Şimdi Metin Oktay'ın çok enteresan bir hikayesi var bu firmada. Ben Katre Isı'ya 17 sene önce satış ve pazarlamacı olarak girdim. Satış ve pazarlama askerden yeni gelmiştim. O zaman merkez binamızda tadilattaydı. Bir iki gün çek senet girdirdiler bana. Dedim ki bu iş böyle olmayacak. Ben bu işi beceremeyeceğim. CV'mde de CV'min en altında çok güzel gitar çalıyorum yazmıştım. Recep abi bir gün beni çağırdı, dedi ki sen gitar çalıyormuşsun dedi. Evet abi dedim. Çal bakalım dedi hakikaten. Bir çaldım. Dedi ki tamam sen işbaşı yapıyorsun. Aynı zamanda CV'nin gene alt kısımlarını çok iyi web sitesi yaparım. İşte çok iyi bilgisayar kullanırım vesaire. O dönemde bir web sitesi için bir firmayla anlaşmışlar. Firmanın ödemenin bir kısmını yapmışlar. Fakat ortada site falan yok. Recep abi beni çağırdı, dedi ki sen bu işi kıvırabilir misin? Hayatımda da daha önce web sitesi yapmıştım yok. Bilgisayar söküp takmıştım var. Abi dedim bu işi ben yaparım. Nasıl yaparsın? Bana dedim 6 ay ver. Aşağıdan da bir tane bilgisayar ver. Bu iş bende dedim. Tamam mı? Tamam. 6 ay boyunca o bilgisayarda işte bir şeyler yaptım, ettim. O arada baktım merkezi bilgisayarlar pis, onları kasaları söktüm, temizledim. O arada da bir şubemiz vardı, Ümraniye şubemiz. Her gün Ümraniye şubeden bir tane CD geliyor. Recep abi o günkü satışlara bakıyor. Sonra Ümraniye'den gelen CD takıyor. Bugünkü Ümraniye'nin satışları bu diyor. Ben gözlemliyorum dışarıdan, diyorum ki bu iş böyle olmaz Recep abi. Dedim ki şöyle öyle bir sistem kuralım ki sen oturduğun yerden her şeyi gör. Ya nasıl olacak Metin bu falan filan. O arada da o da fikirler veriyor. Aslında o zaman bak şöyle yapsak böyle yapsak. Derken online bir sistem kurduk. Şubeler arttı. Bursa, arkasından Balıkesir açıldı, arkasından Denizli açıldı. Arkasından ben web sitesini yaptım. Bir baktım şirketin bilgi işlem müdürü oldum. Tabii bunlar bir döneme kadar tek başına oldu. Daha sonra Murat arkadaşımız ekibe katıldı. Onunla çok daha güzel işler yaptık. Şunu söyleyeceğim. Şirket bir bebek gibi düşünelim. Emekliyor ve o emeklemenin her anında ben de vardım. Beraber emekledik, beraber düştük, beraber ağladık, beraber ilk adımımızı attık. Yani o anlamda çok keyifliydi her şey. Ama o bebek yürürken hep bir anne baba vardır yani gel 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 yapar. O gel gel diyen kişi de Recep abiydi. Teknoloji anlamda bizi inanılmaz destekledi. Bugün farklı sektörlerde bilgi işlem birimi olarak çalışan bir sürü arkadaşım var. Konuştukları hep şu. Belli düzine programlar kullanıyoruz. Belli teknolojik altyapılarda yatırım yapılmıyor. Ben anlatıyorum bazen, diyorum ki işte biz şunu aldık, sanallaştırma yaptık. İşte web sitesinde şu kodları kullanıyoruz. Bir yazılım departmanımız var falan. Adamlar diyor ki abi siz doğalgaz firması olduğunuza emin misiniz? Siz galiba bir teknoloji firması falansınız diyorlar.
Yani dışarı yansımaları çok güzel. Gururla anlatıyorum. Şu bir gerçek, Recep Bey inanılmaz. Yani ben tekrar söylüyorum, sektörde bir sürü arkadaşım var. Bir insan bir teknolojiye bu kadar mı hayranlık duyar, bu kadar mı destekler? Bugün çok ciddi anlamda böyle özellikle iç tarafta hizmet veren bir raporlar panelimiz var. Bu kurgunun çoğu Recep abiye aittir. Çoğu arkadaş da bilmez bunu. Ben Metin şöyle bir rapor olsa da yapsak. Bir gün beni çağırdı yemekhaneye, dedi ki Metincim be, şöyle bir rapor olsa, mesela bir Türkiye haritası gelse, o Türkiye haritasındaki bölgelerde kaç tane kombi sattığımız olsa. Yani bunu Recep abinin düşünüp bana yansıtması, yani o an koşarak aşağı inmem ve onun üzerine çalışıp o raporu başarmış olmam. Sonrasında şu an Türkiye'de isim vermeyeceğim ama çok ciddi firmaların o rapor üzerinden ya Recep Bey siz nasıl raporlar yapmışsınız demeniz mesela benim için çok güzel bir şey. Yani bu anlamda hem Recep abi benim o isteklerine cevap veriyor olmam çok güzel ve Recep abinin düşündüğünü de uygulamış olması ve dediğim gibi bugün üretici konumdaki firmaların dahi elinde olmayan çok yüksek teknolojiler halinde, teknolojiler kullandıkları halde raporlayamadıkları çok şeyi Recep Bey'in onların yanında ya sizde bu rapor yok mu? Bak bunu bizim bilgi işlem müdürü yapıyor demesi benim için müthiş bir olay. Zaten olayı da özetliyor. Şimdi Katre Isı bir ticari firma. Ancak bizde para kazanmak her zaman ikinci planda. En önemli olan şey her firmada olduğu gibi müşteri memnuniyeti. Ben bilgi işlem departmanında olduğum halde Recep abiyle hemen hemen çoğu toplantılara katıldım. Ve bugün eğer ben sektör değişikliği yapsam, desem ki ben satış ve pazarlama yapacağım bundan sonra, çok ciddi anlamda bir birikim var Recep Bey sayesinde. Yani ticareti ben Recep Bey'den öğrendim. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Peki ticareti öğrenmek yeterli mi? Değil. Ticaretin ahlakını Recep Bey'den öğrendik. Recep abimize öğrettiği çok önemli bir şey var. Verdiğiniz sözü her zaman arkasında durun. Şirket zarar etse dahi. Benim ilk öğrendiğim şey bu. Asla yalan söylemeyin. Para her zaman kazanılır ama önemli olan insan kazanmak. Şirkette çalışan arkadaşlar Recep Bey'in bu kültürüyle yetişmiş olan arkadaşlar. Şunu biliyorlar. Biz dürüst ticaret yaparsak her zaman paradan daha fazlasını kazanırız. Bu bizim için bir kriterdir. Katre Isı'da çalışmanın en büyük ayrıcalığı şu. Siz bu firmaya depocu olarak da girseniz müdür olma şansınız var. Çaycı olarak da girseniz müdür olma şansınız var. Bu bence çok büyük bir kriter. Zaten belki de 17 yıl çalışmamın en büyük sebeplerinden biri bu.
İlk girdiğimde dediğim gibi iki şubeyle başlayan serüvenim bugün yurt içinde 10 tane şube, yurt dışında 3 tane şubemiz var ki muhtemelen pandemiyle daha da fazla bitmesiyle daha da fazla artacak. Ben tek kişi olarak başladım. Bugün geldiğim noktada bir yazılım departmanımız var. Yazılım departmanımızda 2 tane çok kıymetli arkadaşımız çalışıyor. Bilgi işlem departmanımızda 3 arkadaşımız çalışıyor. Reklam departmanımız açıldı. Orada da çok güzel kaliteli işler yapan 2 tane arkadaşımız var. Dolayısıyla dediğim gibi depoculuktan şu an şube müdürlüğü yapan arkadaşlarımız var. Bu tamamen şirketin bu konuda bizleri desteklediğinin zaten apaçık bir göstergesi. Tabii şirket bazı şeyleri desteklerse bazı şeyler olmaz. Burada kişisel şeylerimizle katıyor olmamız bizi bu güzel noktalara getiriyor.
Yani bir fırsat eşitliği.
Kesinlikle, kesinlikle bir fırsat eşitliği var. Kullanmayı bilen için çok büyük, güzel ve büyük fırsatlar var. Bir kere yurt dışının sınırlarını açtık. Global anlamda konuşursak şirketin sınırlarının yurt dışına açılması belki arka planda bir ekonomik gücü gerektiriyor. Biz bundan ziyade insan gücümüze güveniyoruz. Ahlaki gücümüze güveniyoruz. Ticaretteki dürüstlüğümüze güveniyoruz. Ve Türkiye'de olduğu gibi bu ticaretteki güvenimizi, ahlaki duruşumuzu yurt dışındaki insanlara da yansıtmak istiyoruz. Bu anlamda önümüz çok açık. Hedefimiz çok büyük. Tek amacımız Katre'yi ve Western'i bir dünya markası yapmak.